Gün batımları, gecenin sessizliğine doğru uzanan günün son nefesi, geçici bir güzellik zamanı, dünyanın solan ışığına son bakış anıdır. Gün batımlarında insanın kaçınılmaz zaman akışına teslim olmanın huzuru vardır. Oscar Wilde'ın dediği gibi gün batımları asla eskimeyen tek şeydir. Bununla birlikte gün doğumları veya tan kızıllıkları çok az insanın gözlemlediği ama gün batımları birçok insanın şahit olduğu hüzün zamanlarıdır. Hayatın geçiciliği karşısında gün batımları bir bakıma ebedi döngünün bir tür iç çekmesidir. Gün batımlarında turuncu, altın ve kızıl tonlarının sıcaklığında sessiz bir melankoliyi de bir günün daha tükenişi izlenir. Nietzsche gün batımlarında hayatın geçiciliğini onun içinde en fazla gürültü çıkaran insanla birlikte değerlendirerek dünya güzel ama insan denen bir hastalığı var diyerek aslında yaşamın geçiciliğini bile huzur içinde yaşamanın pek bir olanağı olmadığına vurgu yapar.